Götürdü. Şimdi paslaşmalarda Mehmet bıraktı. Yusuf. Yusuf gol! Sert vuruş golü getirdi. Murat arkada koşu yaptı. Penaltı duyduk. Vuruş gol! Top şimdi Şeref kontrata çıkartabilir takımını. Ama geride fazla kişi. Yanmar Anasaka. Yusuf gol! Maçları renklendiren, şenlendiren faktörden birisi de taraftarlar, gol! Alamadı rakibin. Düzeltiyorum takım arkadaşından. Şimdi Mehmet taşıdı. Mehmet pası verdi. Vuruş ve gol! Bunu engelledi. Topun ağlarla buluşmasını engelledi. Vuruş ve gol! Şimdi İkram. Yerde kaldı İkram, Murat götürüyor. Murat vurdu, gol! Yalçın sağ tarafa Murat Dayar'a bıraktı. Murat Dayar. Hamza ile paslaşması, gol! Murat Dayar attı gol.